Rüzgarlı bir gün ama biz bugün aşı yapacağız. Buna rağmen.
Merhaba sevgili izleyiciler ve değerli takipçilerimiz. Bugün Saatpınarı mevkiindeki bahçemize aşı yapmak için geldik. Bugün rüzgarlı bir gün. Dün de dün gece yağmur yağmış ama şu an yerler çok çamur değil. Burası önceden bir fidanlıktı. Babam buraya bir dut ağacı, aşı olmayan bir dut ağacı dikmiş. Aşılamış herhalde, tutmamış. iki bin beşten beri bu şekilde. Burayı şimdi bunu kesip beyaz ve kırmızı dut aşılayacağız. Ancak burası, bunu şimdi keseceğiz. Öğleden sonra aşı yapacağız. Bunun sütü var. İçindeki öz suyu. O akacak. Ondan sonra aşı yapacağız. Şimdi sadece keseceğiz ve diğer kirazlara aşı yapacağız. Bunu kesip bekleyeceğiz biraz. Kiraz gözleri de kabarmış. Açmak üzere. Rüzgar da bunu hızlandıracak. Aşı için erken de değil, geç de kalmadık. Şimallarımızı, aşı kalemlerimizi önceden dolapta dört beş derece sıcaklığında beklettik. Bir kısmını da bir akrabadan aldık. O tabii ki dolapta bekletmemiş, o gözler kabarmış. Onu biraz sonra göstereceğiz ama şimdi dudu keselim. Şimdi bunları yukarıdan belli bir seviyeden kestik. Aşı yapacağımız zaman tekrar bıçkıyla keseceğiz. Biraz daha müsait kabuk altı aşı yapacağız buna. Çoban aşısı, kabuk altı aşı diyorlar. Bunları uygun bir kabuğun açılacağı yerden tekrar kesip suyun tahliye olmasını bekleyeceğiz. Şimdilik diğer kiraz aşılarına geçelim. Bunlara çizik atacağız. Onlardan da bahsetmeden geçmeyelim. Alttan daha çabuk suyunu, sütünü tahliye etmesi için çapraz bir şekilde tahliye çizikleri atacağız.
Evet, sütler çıkmaya başladı. İnşallah öğlen sonuna kadar bir miktar daha tahliye olmuş olur. Bak şurada da çizgi yaptığımız yerlerde sütler çıkmaya başladı. Bu aşıyı geçen yıl yaptım. İlk deneyimimdi. İlk deneyimime göre üç dala vurmuştum. üç dalı da tutmuştu. Biri rüzgardan dolayı veya hasat döneminde kırılmış. Şu şekilde daha alttan yapmam gerekirdi ama o zaman bilgisiz ve tecrübesiz olduğum için yukarıdan yaptım. Tuttu aşılar. Biraz yamuk gitmiş. Tekrar yenilemek gerekir ama bu şekilde büyüsün bakalım. Sonrasına sonra bakacağız. Babam zamanında bunlara beyaz kiraz diye galiba, bu şu Napolyon, bu da beyaz kiraza yakın alacalı bir kiraz. Beyaz kiraz da değil, alacalı Napolyon da değil, karışık bir şey. Hasat zamanı çok para etmediği için bir işe yaramıyor. O yüzden bunu kesip yerine sivita taşıyacağız. Testere buradaki dokuları yaktığı için tekrar hafif bir üzerinden bıçkıyla alıyoruz. Buna kabuk altı yapacağız. Kabuk altı yaparken de buraları tekrar perdahlayacağız. Şimdi kalem koymaya başlayalım. Ufak bir çekiç ayarlayacağım. Her şeyin profesyonel olmasına gerek yok.
Tek iş olarak işimizi görür. Ee, şey için, yarma ağaç için, yarma ağaçı çok kullanmayacağız ama küçük dallarda yarma aşı yapacağımız için çakmak için lazım olacak. Baba yadigarı çekiç, şey, balta. Bunu herhalde aşıda kullanıyormuş. Burada da çakma izleri var. Bunu depoda buldum. Şimdi onunla eski usul çakma yapacağız. Şey, yarma. İşimizi görecek kadar yarıyoruz. Sonra yine babadan kalma şu şekilde, ne diyorlarsa bunun adına. Şu kısmı açacağız. Şöyle. Oradan itibaren üç göz yeterli. Ama elimizde şöyle şu şekil. Gözler uyandığı için gözlere zarar vermemeye çalışıyorum. Şu anda ideal bir kalınlık gibi gözüküyor. bir, iki, üç göz. Birinci göz tamam. Bir daha çaksak.
Çekmeye yetişemedim. Bu ne?
Bunu streçliyoruz. Eski usul gibi çamur sürmüyoruz.
Çamurlu yapmayacağız mı hiç?
Yok, sadece bunu böyle yapıp kartonla sarıp içine toprak koyacağız. Allah'tan tutması için dua edeceğiz.
Allah.
Allah'a dua edeceğiz.
Bir de öyle sarıyor musun?
Sarıyorum şu şekil, toprak girecek kadar.
Çok iyi, yeter. Sıkıca sardık mı koli bandıyla da bantlayacağız. Olay bitecek. Nemli toprak ama bayağı çamur olmuş. Biraz zorlanacağız. Normalde nemli toprak yeterli ama şu an yağmur yağdığı için hava almayacak şekilde kapatmaya çalışıyoruz. Burası da biraz yamuk olduğu için tam olmadı ama işimizi görecek kadar yeterli. Tamam. Şimdi burayı kestikten sonra biraz şey olduğu için, burayı biraz zaman geçtiği için tekrar keselim. Şuradan kesmemiz yeterli. Bu arada testere de güzelmiş. İnternetten aldım. Hyundai Kore malıymış. Beğendim. O zaman iki yüz yetmiş üç yüz liraya almıştım. on beş gün önce aşı için. Güzelmiş. Perdahlıyoruz. Bu şekil. Perdahlama diyorlar buna. İki tarafa göz olacağı için bu tarafı tercih ediyorum. Yeterli. Şimdi gözlerimizi mümkün mertebe kalın seçeceğiz. Bıçağı da internetten aldım. elli lira, gayet iş görüyor. Keskin. Bunda aşıda mesele kabuğun kabuğa denk gelmesi. Bütün tekniklerde onun üzerine inşa edilmiş. Yani zor da değil. Herkes yapabilir.
Kabuğun kabuğa denk gelmesi şurada mı?
Şu kabuğun şu kabuğa denk gelmesi meselesi.
Az önce şimdi sana bardak altlığı yapmıştım. Şimdi de tabak altlığı çıkarıyorum. Çıkarabilirsem biraz ince olsun. Bunları akrabadan almıştık. Mehmet Öztürk, anlamak isteyenler için.
Mehmet dayımız.
Mehmet dayımız. Bunlar hem en şey almışlar, erken almışlar hem de e, suyla muhafaza ettikleri için gözler patlamış. Ben de yaklaşık yirmi gün önce aldım. Buzdolabında muhafaza ettim. Şu anda gözlerde herhangi bir uyanma yok. İçindeki su kaçmadıysa gözler sağlıklı gözüküyor. Elimdekileri az aldığım için belki yetmez diye düşündüm. O yüzden bunları aldım. Fazladan Mehmet dayı atacakmış. Ondan aldık. Şimdi oraya bunlardan vuracağız. Dudun kalemini de unutmuşuz. Onu köyden alıp geleceğiz mi abi? Toprağa gömmüştük. Havada rüzgarlı. Çak iyice çak.
Göze dikkat et. Yukarıdaki göze. Tamam. Öğleden önce kestiğimiz dudun dibine tekrar geldik. Şimdi yukarıdan tekrar kesip aşılayacağız. Bizim köyde bir Mustafa abi diye bir zat var. Kendisi, ben bu aşı şimallarını alıp video çekeceğim dediğim zaman bana gülmüştü. Sonucu da çek o zaman ben göreyim diye. Şimdi aşı yaparken çekeceğiz. Üstüne tarih yazacağız. Sonucu da çekeceğiz. Mustafa abiye selamlar söylüyorum. O kendisini biliyor. Dut şimalı aldığımız evinin önünden.
Günü yine yağmurla bitiriyoruz.